Tarlada yorucu bir gündü değil mi Şirinler?
Kesinlikle usta Şirin.
Hiç şirin kaçış yok. Ben yorgunluktan bittim. Ne zor olduğunu bilemez.
Yorucu günlerden nefret ediyorum.
Hey! Tembele ne oldu? Çiftçi Şirin'in ürününü toplamak için ben ve Somurtkan'a yardım etmesi gerekiyordu.
Sen mi çağırdın Güçlü?
Tembelden nefret ediyorum.
Yalnız bu kasayı şirin çileklerle doldurmak için saatlerce çalış.
Yiyecek toplamanın daha iyi bir yolu olmalı.
Daha hızlı bir yol olmalı.
Ve daha kolay.
Evet ya. Bunun ne olduğunu bilmeyi de çok isterdim.
Daha iyi bir yol, daha hızlı bir yol, hatta daha kolay bir yol. Şirin dostlarım, yeni bir makine geliştirdim. Tarlada size yardım edecek.
Aa!
Buna huzurunuzda Şirinmatik toplama makinesi adını veriyorum.
Nasıl çalışacak Usta Şirin?
Göstereyim Şirin Baba.
Da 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 di da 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 ba.
Aa, gördün mü Şirin Baba? Her şeyi toplayabiliyor. Ekinleri, şirin çilekleri.
İtiraf etmeliyim, çok zekice Usta Şirin.
Ve ayrıca her şeyi ta evinize, mutfağa kadar getirip bırakacak.
Usta Şirin, zannederim makine yakında çok popüler olacak, hem de çok.
Hadi, hadi acele et, acele et, acele et Şirin'e. Makine birazdan yeni yüküyle burada olacak.
Ediyorum obur, ediyorum.
Kımılda güçlü, kımılda, kımılda hadi.
Elimden geldiğince çabuk oluyorum işte obur, görmüyor musun?
Çabuk ol.
Bu kadar çabuk olmaktan nefret ediyorum.
Oo, hayır, gel.
Ay, ay.
Merhaba Şirinler. Toplama makinesiyle ilgili her şey yolunda mı?
Biraz fazla yolunda usta Şirin.
Makinelerden nefret ediyorum.
Usta Şirin, çevrende Şirinler uyumaya çalışıyor.
Affedersin Şirin Baba, daha sessiz olmaya çalışırım.
Lütfen.
Affedersin Şirin Baba.
Nefret ediyorum.
Aa, size teşekkür ederim müzisyen. Şirin dostlarım, şimdi en son ve en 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 büyük buluşumu sergileyeceğim sizlere.
Bu müthiş olmuş. İnanılmaz Şirin.
Fantastik Şirin.
Harika bir Şirin.
Çok çok.
Hey! Bu nedir?
Bu bir şirinmatik besin işleme kompleksi.
Tabii ki. Bu bir şirinmatik besin işleme kompleksi. Ne olduğunu zannediyorsunuz? Ben en baştan biliyordum. Kendi kendime dedim ki gözlüklü o bir şirinmatik. Ve ben bir dahiyim. Yardım edebilir miyim?
Şimdi izleyin Şirinler.
Çok güzel.
Usta Şirin, bu şirin yaşıma geldim, daha bunun gibi bir şey görmedim.
Teşekkür ederim Şirin Baba. Yiyeceklerimizi artık kendimiz hazırlamak zorunda kalmayacağız.
Oo, bunlar asla, asla olmaz.
Ney süslü? O pastaların nesi var? Ya ısraf etme ya da isteme.
Korkarım ki kremanın rengi olağanüstü şirin ten rengimle uyuşmuyor. Daha çok hafif eflatun tonunda bir şey bekliyordum.
Obur, o pastaları niye atıyorsun?
Oh, hangisini yiyeceğime bir türlü karar veremiyorum.
Ama yiyecekleri israf etmemelisin.
Neden ki? Onlardan daha çok var.
Tamam işte bu doğru da yani.
Yardım edin Şirinler!
İmdat! İmdat!
Yardım edin Şirinler!
Seni kurtaracağım gözlük.
Ne komik bir makine bu böyle. <laughs>
Burada neler oluyor?
İmdat!
Hey, bütün şirinler iyi mi?
Tabii ki bütün şirinler iyi. Benim sayemde. Siz hepiniz paniğe kapılırken iyi ki ben soğukkanlılığımı korudum. İşte bunun için Şirin Baba hep beni takdir eder. Her zaman der ki sen doğuştan lidersin.
Ay, ziyan olan şu yiyeceklere bir bakın.
Aa, eski şirin kafalı olma. Usta Şirin, daha çok yiyeceğimiz var. Bu çok eğlenceliydi. <laughs>
Evet, çok eğlenceli.
Ben gözlüklünün yüzündeki ifadeyi hiç unutmayacağım.
Görüyorum ki küçük şirinlerim kötü alışkanlıklar edinmeye başladı.
Başka ürün yok mu çiftçi Şirin?
Hepsi bitti usta Şirin. Ve korkarım ki yenileri yetişene kadar birkaç ay geçecek. Şu senin makinen gerçekten çok hızlıymış.
Birkaç ay mı? Şirin çilek bağlarını kontrol etsem iyi olacak. Şirinler aşkına, şirin çilek de hiç kalmamış. Obur, obur, obur. Sakladığın ne kadar yiyeceğin var söylesene.
Ha?
Hiçbir bir şey saklamadın yani.
Hayır ama bir iki dakika içinde yeni yiyecek dağıtımını alıyorum.
Elindekilerini iyi sakla. Yiyeceklerimiz bitmek üzere.
Oh, hayır, hayır, hayır. Çok pembe. Aman tanrım, bu hiç olmaz.
Süslü, süslü. Kalan bütün yiyecek bu kadar mı?
Şimdilik evet ama hardal rengi pastalar için sipariş verdim.
Olabildiğince tutumlu ol. Bütün yiyeceğimiz bitmek üzere.
<laughs> Ne acayip. Eğer cildimi kırıştırmasaydı buna gülerdim.
<laughs> Hadi patlat. <laughs>
Yakaladım, yakaladım.
<laughs>
Siz şirinler ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Bu oyun benim yeni buluşum Usta Şirin. Yiyecek maçı oynamak ister misin?
Yiyecek maçı mı? Aklınızı mı kaçırdınız? Şirin yiyeceklerimizi böyle israf edemeyiz.
Önümüzden çekil usta Şirin. Şurada oynamaya çalışıyoruz.
Ama artık durmak zorundasınız. Bütün yiyeceğimiz tükendi.
Daha çok yiyecek var.
O kadar endişelenme usta Şirin.
Hadi
Hadi oynayalım, hadi hadi hadi.
Yiyecekten nefret ediyorum.
Evet, bu işe yarayacak.
Şirin baba, Şirin baba.
Ha? Evet, ne oldu usta Şirin?
Onlarla konuşman lazım Şirin baba. Beni dinlemiyorlar. Bütün yiyeceğimiz tükendi.
Ama senin Şirinmatik besin işleyicisinden çıkan yiyeceklere ne oldu?
Hepsi tüketildi Şirin baba. Bütün şirin çilekler tükenmiş. Yiyecek deposu bomboş ve çiftçi Şirin birkaç ay ekin çıkmayacağını söylüyor.
Eminim ki her şeyi biraz şirince abartıyorsun usta Şirin. Şimdi işimin başına dönmem lazım.
Ama Şirin baba ben...
Şimdi olmaz. Sonra konuşuruz usta Şirin.
Tam zamanında. Ha? Hey! Nerede yiyeceklerim?
Hey, yumurtalarım nerede?
Yiyecek makinesi geliyor. Yiyecek makinesi gidiyor.
Aa, bekle şirin çileklerim.
Hey! Nereye gidiyorsun? Çabuk geri gel bakayım. Bana yiyeceklerimi şirinlemeyi unuttun. Ay açım, açım. Oh.
Neler oluyor?
Ben bugün hiçbir şey almadım.
Ben de.
Ne oldu?
Ben de.
Ne oldu?
Şirin baba ben Şirin neredesin?
Ha, benimle gel Sakar. Ne yapmak gerektiğini biliyorum.
Gözlüklü, belki de Usta Şirin haklıydı. Belki de hiç yiyecek kalmadı.
Hayır hayır, o sadece mazeret üretiyor. Çünkü bu şirimatik besin her ne şirinse doğru çalışmıyor. Makineyi tamir etmek için Usta Şirin'in benim gibi bir dahiye ihtiyacı var. Şimdi bakalım. Burası pek doğru gözükmüyor. Ay, ay.
Belki de Usta Şirin gelene kadar beklesen iyi olur.
Aptallaşma Sakar, ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Ay. Ups.
Bence buradan şirinleyip gitsek iyi olur gözlüklü.
Sakar, beni şaşırtıyorsun. Ne yapmamız gerektiği konusunda benim fikrimi merak etmiyor musun?
Tabii ki gözlüklü. Ne yapmamız gerektiği sence?
Benim fikrime göre biz de buradan kaçalım.
Aa!
Gözlüklü, benim şirinmatik besin işleyiciyi sen bozdun, öyle değil mi?
Hayır, yalnızca tamir etmeye çalışıyordum.
Ha, bir şirin çilek.
Kalan bütün yiyecek bu mu?
100 şirin birden bunu nasıl yiyecek ya?
Bölüşebiliriz isterseniz.
Galiba bir şirin, şirin çileğin güvenliği için onu yerden alsa iyi olur. Bunu ben yaparım.
Hayır, önce ben tuttum.
Hayır değil, ben dedim, ben daha açım, ben daha açım, ben en açım, en aç benim. Bırak, dur. Ha?
Oh, hayır.
Dikkat! Patlayacak!
Makinem, kaçın şirinler, kaçın!
Kaçın, kaçın.
Aa, bütün çalışmalarım boşa gitti.
Belki ben yardımcı olabilirim.
Şirin Baba. Ama sen ne yapabilirsin ki?
Gelin bakalım küçük şirinlerim.
Şirin Baba, bana bütün bu yiyecekleri sakladığından niye bahsetmedin? Bu bize haftalarca yetebilir.
Diğer şirinlerin ders almalarını istedim Usta Şirin ve umarım dersinizi öğrenmişsinizdir şirinler.
Evet Şirin Baba.
Ve gelecek sefer Usta Şirin böyle şirin bir makine yaptığında inanıyorum siz de onu daha akıllıca kullanacaksınız.
Evet Şirin Baba.
Evet, şirinlerim şimdi yiyebiliriz.